Emekçileri yola revan olmuş değerli canlar, açıklamalarımıza destek olan kurumlar ve siyasi partilerimiz, Adana Alevi Platformu olarak sizleri gönülden selamlıyoruz. Güçlü, örgütlü ve dayanışma içinde olduğumuz her anımızda mücadele ve direnişin ateşinin yakılacağını bilmenizi isterim. Bugün zaman aşımı bahanesiyle Madımak katillerini serbest bırakan zihniyet kendi ateşi içinde yanmaya devam edecektir. Ve şunu bilmelidir ki Sivas'ın, Maraş'ın, Çorum'un ateşi hiç sönmeyecektir.
Sivas'ı unutma, unutturma. Sivas'ı unutma, unutturma. Sivas'ı unutma, unutturma.
Ne yaparsanız yapın, güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Sarıyer Şube Başkanı Beyhan Gün ve Şube Yöneticisi Şimal Deniz'in yargılandığı dava sonrası basına bilgi vermek isteyen Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe ve beraberindeki Alevi temsilcileri ters kelepçelenerek gözaltına alınmıştır. Hiçbiri atanmış değildir. O ters kelepçe kişilere değil, iradelerimize, milyonlarca Alevinin hakikatine vurulmuş bir kelepçedir.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Kelepçeler demokratik Alevi mücadele, Alevi mücadelesini engelleyemez ve mücadelemizi durduramaz. Bizler keyfi tutuklamalar ve serbest e, bakışa, pardon, bizler keyfi tutuklamalar ve serbest bırakılmalara, haksız ve pervasız faşizan tavırlara karşıyız. Bizler her bakışa insan, her söyleme adalet için inancın ve insanlığın temsilcileriyiz. Bizleri kalıplara koyup kendinizce tanımlayamazsınız. Bizler bu ülkenin temel taşları, adalet ve demokrasi yanlarıyız. Tanımlanmak değil, tanınmak istiyoruz. Sözde değil, eylemde eşit ve insanca yaşamak istiyoruz. Bizler haksızlık karşısında susmak değil, adaletin çağrıcısı olmak istiyoruz. Anayasa ve hukuk eşit ve ana dilde olmasını istiyoruz. Cemevlerimizin elektrik giderlerinin karşılan- karşılanmasını ve dedelerimize maaş bağlamanızı bizlere hakaret oluyor görüyoruz ve reddediyoruz. Vergilerimizle var olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yanlı mezhepçi davranması sebebiyle kapatılmasını istiyoruz. Öğrenciler arası ötekileştirici ve nefret söylemlerine neden olan zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz. Okullara danışman olarak imamların atanmasını iste istemiyoruz.
Zorunlu din dersi istemiyoruz. Zorunlu din dersi istemiyoruz.
Zorunlu din dersi istemiyoruz.
Hüseyin'i duruşumuzu hatırlatıp eşit yurttaşlık hakkımızı istiyoruz.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Koyun beni hak aşkına yanayım. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Yolumdan dönüp de mahrum mu kalayım? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Kadılar, müftüler fetva yazarsa, işte kement, işte boynum asarsa, işte hançer, işte başım keserse, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Bir gün mahşer olur, divan kurulur, suçlu suçsuz varsa orada bulunur, piri olmayanlar onda bilinir, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Pir sultanım, arşa çıkar ünümüz, o da bizim ulumuzdur pirimiz. Hakka teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün, biz dönmeyiz yolumuzdan. Aşk ile değerli canlar.
Engellenemez. Alevilik haktır, engellenemez. Alevilik haktır, engellenemez.